Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara Bahçelievler'deyiz. İnsanların tepkisini ölçeceğiz, röportaj yapacağız. Birkaç sorum olacak. Verdiği cevapları çok merak ediyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın ve lütfen sonuna kadar izleyin videoyu. Hadi başlayalım. Merhabalar, isim neydi?
Begüm Tuana.
Begüm Hanım, para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Yani para için yapmam, yani birçok şey yapmam hani.
Mesela?
Mesela sevgilimi aldatmam, sevdiğim birinin arkasına iş çevirmem, ona ihanet etmem, yalan söylemem, yani böyle <laughs> insanların şerefleriyle oynayacak şeyler yapmam yani.
Merhabalar, isim neydi?
Simay.
Simay, sizin?
Ömer.
Ömer, ikinize beraber soruyorum. Para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Çok zor. <laughs> Düşünelim.
Paranın kölesi miyiz?
Değiliz ya.
Yok hayır ya.
O kadar değil.
Değiliz değil mi? Peki örnek vermek istediğiniz yani bir şey var mı? Aklınıza bir şey geliyor mu?
Hiç aklıma gelmiyor şu an. Çok ani sordunuz.
Sadakatsizlik yapmam ya.
Sadakatsizlik. Mesela arkadaşınızı satar mısınız para için?
Yok hayır.
Satar mısın lan beni?
Seni satarım da yok. Onun dışında
<laughs> Eyvallah.
Ne ederi ne kadar?
Eyvallah.
5 lira okey ya.
İyi pazarladın eyvallah.
Okey. Okey mi?
<laughs> 5 lira okey.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba abicim, isim neydi?
Kemal.
Kemal Bey. Para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Her şey mi?
Yani hemen hemen namusane her şey olmasa da yaparım çoğu şeyi.
Ya böyle hani arkadaş satma falan onları yapar mısınız?
Yaparım. En iyi arkadaşım orada, onu hemen satarım.
Onun haberi yok zaten.
Yok.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama para için herkes her şeyi yapar.
Değil mi?
Aynen.
Doğru diyorsunuz aynen.
Paranın yapmayacağı hiçbir şey yok. Tek yapamayacağı.
Açamayacağı bir yer de yok.
Aynen öyle. Ölümü geri döndüremiyor. Onun harici her şeyi onaylar herkes.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhabalar, isim neydi?
Yiğitcan.
Yiğitcan. Yiğitcan Bey, para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Belli olmaz sağ olsun. <laughs> O kadar sağ ol.
O kadar.
O işin %50 %50 ona bir şey ne önereceğim, ne yapacağız?
Hayır yani para için hani arkadaş satar mısın? Başka bir şey yapar mısın?
Adam satmam.
Satmaz mısın? Bir şey yap yani
Adam satılmaz. Aynı şey sana geri döner.
öyle mi?
Evet öyle.
Merhabalar, isim neydi?
Eray.
Eray. Eray Bey, para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Var birkaç tane.
Mesela?
Mesela cinsiyetimi değiştirmezdim.
Güzel, başka?
Başka? Yani bir takım ideallerimden taviz vermezdim.
Peki yani böyle dostluk, arkadaşlık, ne bileyim o tarz bir şey.
Dostluk, arkadaşlık.
Hani arkadaşlığın para için satanlar falan oluyor ya.
Yok, onu da yapmazdım ya.
Ya ideallerim ve cinsiyetim diyorsunuz en önemlisi. Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhaba, isim neydi?
Dilan.
Dilan. Dilan Hanım, para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Var, kendi kişiliğimden, kendi yapmayacağım bir takım sınırlarım var, onları aşmam.
Ya açabilir misiniz mesela, örnek verebilir misiniz?
Ya kişiliğimi incitecek bir şey yapmam.
Ya kişiliğimi satmam diyorsunuz yani.
Evet, Evet.
O tarz bir şey. Hani dostu falan böyle arkadaşlık falan önemser mi? O paraya girer mi? Para konusuna.
Önemli.
Hani arkadaş para için arkadaşlarımı satar mısın?
Hayır.
Dostluğa falan önem verirsin.
Tabii ki.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba abi.
İsim neydi hemen hızlıca?
Çağrı.
Çağrı.
Enes.
Enes.
Volkan.
Volkan.
Tarık.
Tarık. Soner. Soner. Arkadaşlar para için yapmayacağım dediğiniz bir şey var mı?
Ne? Para için yapmayacağım.
Aynen.
Hayalimi satmam ben.
Hayalini satmazsın sen.
Geleceğimi satmam.
Aynı.
Para için her şeyi yaparım. Para için.
Aga be. Sen?
Ben de hayalim satmam abi.
Senin?
Uçurumdan atlamam.
Sen konuşma Soner.
Ya Mesela ne isim pardon?
Bu mal abi, bunu boş ver. Enes.
Enes. 500 milyara satar mısın arkadaşlar?
Bunu mu? Satarım.
Satar.
Yarı yarıya da yerim. Yaparım abi, niye
Değil mi arkadaşlar?
Abi ben bir şey söyleyeyim. Ben şimdi 500 milyona babamla satarım yani.
Senin kafanı sikeyim.
İsim neydi?
Cansu.
Cansu Hanım. Para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Of çok fazla.
Mesela?
Mesela para için yalan söylemem. Para için insanları kırmam. Ya başka mesela almam.
Peki ya böyle Arkadaş satma falan olayı var mı?
Hayır yok.
Yani meblağ büyük olursa peki?
Yok hayır. Geçen gün konuştuk bunun hakkında hani neler yapabiliriz meblağ karşılığında diye.
O kadar kendi aranızda.
Konuşmuştuk. Evet, ben hiçbirini yapmazmışım. Bayağı milyon dolarlar havada.
Bayağı sadık kişi. Peki teşekkür ederiz. Merhabalar, isim neydi?
Eren.
Eren. Eren Bey, para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Para için yapmam dediğim.
Siz de alayım ya böyle. Lütfen gelin.
Buyurun ya.
Siz de alayım hanımefendi. İsim neydi?
İçin birini satmam ben.
Esra.
Esra sizin?
Elif.
Elif. Sizin para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Kimseyi yarı yolda bırakmam.
Aynen öyle.
Kimseyi yarı yolda bırakmam.
Arkadaşlarım satmam.
Yani.
Tabii katılıyorum. Evet. Evet. Katılıyorum.
Yani para karşılığında bir şey yapacağınız bir şey yok mu? Meblağ büyük olsa?
Şunu satmam.
Evet.
Ama bunu satırım.
Sen onu satarsın ha. <laughs> Ben onu satarım.
Dışında her şey yapardık herhalde. Aynen öyle. Çıkar ve satış ya satmazdık ama onun dışında her şey yapardık.
Bir şey daha yapmazdım.
Ne mesela? Gel gel. <laughs> Ne yapardı?
Seks.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Merhabalar, isim neydi?
Mustafa.
Mustafa.
Ceyda.
Ceyda.
Sena.
Sena. Hepinize beraber soruyorum. Para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Yani çok şey var.
Mesela?
Hırsızlık yapmam mesela.
Para için zaten paranız var diyorsun.
Bunun babası zengin ya. O yapmaz. Ben de para için soyunmam abi.
Sizin var mı?
Ben hiçbir şey yapmam. Gönlümden geçiyorsa yaparım.
Peki meblağ büyük olsa hani öyle Ya mesela 500 milyar falan.
Mesela ne kadar? Anne,
Her şey yapar mısın?
İstenilen şeye bağlı.
Ya aklına ne geliyorsa mesela. Her şeyi soruyor sana.
Yapmam.
Yapmaz mısın?
Ben belki yaparım ya.
Kesin yapar.
500'ü yaparım ya.
Ezgi Hanım?
Yani bana uygun bir şeyse yaparım. Yani yapabileceğim bir şeyse yaparım.
Ya soruya bağlı diyorsun.
Soruya bağlı, evet.
Merhaba abicim, isim neydi?
Tuncer.
Tuncer. Siz de alayım abi. İsim neydi?
Hasan.
Hasan. Abicim para için yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Şerefimizi satmayız.
Şeref. En güzeli zaten. En önemlisi.
Görüşümüzü, ülkemizi satmayız.
Böyle arkadaş, dost falan onlar satılır mı?
45 yıllık arkadaşız.
Biz beraber 45 yıllık dostuz, arkadaşız. Hiçbir zaman...
Allah bozmasın, Allah uzun ömür versin.
Ama para için hiçbir şey yapmayız yani. Para için ne olacak? Karnımızı doyuruyoruz parayla. Başka bir şey, parayla bir ihtiyacımız yok kardeşim.
Değil mi öyle?
Tabii yani önemli olan onurlu yaşamak.
Evet, insanın değerlerinden ve onurundan şaşmaması. Mühim olan o para.
Doğru, diyorsunuz abi.
her zaman bulunur. Yani biz parayla kendimizi şey yapmayız.
Satmazsınız.
Değişmeyiz.
Anladım. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Tepkileri gördünüz. Umarım beğenirsiniz videoları. Biz çekerken eğlendik. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. Bir de başta da söylediğim gibi lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın.